Merhaba arkadaşlar. Şu anda A101'e geldik. Kendimize bir şeyler alacağız. Ve yemeğimizi çekeceğiz. Şimdi buradan aldıktan sonra hemen eve gidiyoruz ve yemeğimizi hazırlayacağız. Evde görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda A101'e girdik. Ne yapabiliriz? Yani standart olarak neler yapabiliriz? Ya fast food yapabiliriz, ya aparatif bir şeyler yapabiliriz. Ama daha sağlıklı yaşamak istiyorsak tabii ki daha pratik ve hızlı olacak bir yemek yapmamız lazım. Bu yüzden tavuk alacağım. Tavuk aldıktan sonra bunu evde güzel bir şekilde pişireceğim. Hızlı bir şekilde pişireceğim. Hep beraber göreceğiz. Şu anda markete geldik. Alışveriş edeceğiz. En sevdiğim marketlerden biri Zümrüt Evler'de Elmar Market. Burada alışveriş edeceğiz ve sebze alacağız. Buradan patates alacağız, soğan alacağız, maydanoz alacağız, taze soğan alacağız. Onun dışında limon alacağız. Limonumuz yok evde. Belki limonata yaparız. Daha sonra başka biber alacağız. Biber, çünkü yemeği biberle yapacağız. Önemli olanlar zaten biber, patates, domates. Bunların hepsi olması lazım. Daha pahalıya patladı. Bakın mesela dışarıda bir şeyler yesek daha ucuza yerdik gibi <laughs> düşünüyorum. Tabii ki bu yemek bir günlük bir yemek olmayacak. Birkaç gün bunu tüketebileceğiz. Yani dışarıda yesek bu paranın iki mislini ödemek zorunda kalabiliriz. Ama şu anda manavda olduğumuz için ve daha çok malzeme alacağımız için birkaç gün daha idare edebilir beni. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık şöyle. İki poşet. Şimdi buradan eve gidiyoruz. Evde yemeğimizi yapacağız. Ve hani akşam oldu zaten, evimize biraz geciktik. Birkaç işimiz vardı. İşte işler bitmiyor. Şimdi evimize gideceğiz. Tabii ki evde yenge yok. Neden yok? Ya misafire gitmiştir ya arkadaşına. Bizimki memlekette, annesinin yanında. Bu yüzden pratik bir yemek yapacağım için hem sağlıklı olacak hem de doyurucu olacak. Hep beraber izleyeceğiz. Ozgur Channel'dan hepinize merhaba. Ben Özgür. Bugün güzel bir yemek yapacağız. Hızlı ve pratik bir yemek yapacağız. Eve geç geldik haliyle. Geç oldu ama yapacak bir şey yok. Yemeğimizi hemen yapacağız. Hemen işlemlere başlayacağız. Malzemelerimi ben hazırladım. Hepsini yanınızda hemen hızlı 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 keseceğim ve fırınımıza koyacağım. Fırını 200 dereceye ben getirdim, ısıtıyorum. Bir yandan yağımız ısınıyor. Patateslerimizi kızartacağız. Sonra güzel hemen hızlıca tavuk yemeğimizi yapacağım. Saatimiz 10'a doğru yaklaşıyor. Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı bir şekilde yemeği yapmamız lazım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bıçaklarımız hazır. Bunlarla hepsini doğrayacağız. Mantarımız arkadaşlar. Maydanozlarımız, biberlerimiz. Burada bir patatesimiz var. Bir domatesimiz var. Yeter bize. Soğanımız ve tabii ki tavuklarımız. Şimdi hemen başlıyorum. Önce buradan hızlı bir şekilde başlıyorum. Fırın için domates kullanılır mı? Yani kullanılmaz aslında ama sulandırır. Ama biz o yüzden bir tane koyacağız. Bir tane, sadece bir tane yeter. Çünkü bu sefer de çok sulandırır. Zaten su koyacağız içine. Tamam. Soğanlarımızla birlikte harmanlandı. Şimdi tavuğumuza geçelim. Tavuğumuzu keselim. Pişerken bunlar o kadar küçülecek ki un ufak olacak ve kaybolacak. Bu yüzden biraz büyük olması iyidir. Şimdi ekip bu arkadaşlar. Şimdi tepsimiz bu. Tepsimizi yağlayacağız. İçine güzelce dizeceğiz. Ve birazcık da sonra üzerine bir bardak su dökeceğiz. Belki bir bardaktan daha az. Ve böylelikle fırına koyacağız. Pişirmeye bırakacağız. Şöyle alalım, temizleyelim. Temizlik her zaman iyidir arkadaşlar. Mutfağınızı temiz tutun. Birinci kuralımız bu. Mutfak ne kadar temizse o kadar sağlıklı yemekler ve güzel yemekler pişer. Bu da sizin kalitenizi yükseltir. Şimdi buna geçelim. Bunu yağlayalım. Bize biraz peçete lazım. Yağımızı dökelim. Tamam.
Bunu biraz yayalım. Temiz mendil. Şöyle yaydık. Tamamdır. Şimdi etimizi koyalım. İsterseniz bu etleri soslayabiliriz. Yani değişik soslarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle bir sosumuz var. Özel bir sosum bu benim. Bu acımız. Pul biber. Onu da koyalım. Çok koymayın, bu sefer acı olur. Ben ya susam seviyorum ya da böyle haşhaş seviyorum. Bunları ne kadar koyuyoruz? Göz kararı koyuyoruz. Yani öyle çok fazla yapmayın. Serpiştirin. Fazla bir şey yapmayın. Tuzumuzu da koyabilirsiniz. Tamam mı? Bitti. Şimdi kekik koyalım mı diyeceğim. Kekik acı yapar. Bu yüzden çok az. Çok az. Mesela şöyle elime dökeyim. Şöyle gördüğünüz gibi çok az. Çünkü çok fazla koyarsanız bu sefer acı olur. O yüzden gerek yok. Bunları şimdi şöyle böyle karıştırıyorsunuz. Böyle karıştırın arkadaşlar. Böyle güzelce oldu. Şimdi bunları diziyoruz. Hemen hızlı, pratik bir yemek. Hem sağlıklı hem güzel. Yani hamburger yemekten iyidir. Ya da aparatif bir şeyler yemekten çok çok iyidir. Bunları böyle diziyoruz. Ve bitti. Bunu kaldırıyoruz. Sonra biberlerimizi koyuyoruz. Şöyle. Biberlerimizi. Bunları da serpiştirin. Öyle. Tamam. Domatesimizi koyuyoruz. Tamam. Soğanlarımızı diziyoruz. Hemen hızlı bir şekilde. Şöyle. Bu pişince harika olacak. Kokusu, bu soğanın kokusu pişince o kadar güzel oluyor ki.
Tamam, bence yeter soğan fazla ama neyse azıcık kaldı. Bunları da koyalım. Bir soğan yetiyormuş. Belki de daha az. Maydanozumuzu da koyalım ama maydanozdan önce şunları koyalım şöyle. Tabi unutmayın ki şu anda bir patatesimiz var. Patatesi de koymamız lazım. Şöyle tabi biraz araları açın ki tavuk da pişsin, aralarda kalıp da çiğ olmasın ama bunun sıcaklığıyla zaten pişer bu. Öyle olmaz. Şimdi patateslerimizi içine koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi patateslerimiz çok pişmesine gerek yok. Çünkü fırında da pişecek. Bu sefer fırında çok katılaşır, yanar. Sulu kalması lazım bunların. Çiğ kalması lazım. Şöyle. Şimdi maydanozları çok değil bakın, acı olmasını da istemiyorum çünkü. Bunu serpiştirin. Bunu başka bir şey için kullanırsınız. Şu şekilde. Bence biraz daha koyalım ve yeter. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti. Bunları kaldırıyoruz. Her yeri temizliyoruz. Bunu buzdolaba koyacağız. Bunları kaldırıyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi işte karşınızda hızlı bir şekilde yapılmış tavuk yemeği. Şimdi bunu fırına vereceğiz. 200 santigratta ısınmış fırına bunu veriyoruz ve sonra bekliyoruz. Şimdi ne eksik kaldı? Su. Su koyacağız. Evet. Şöyle yeter. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda hazır. Fırına vereceğiz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Sadece fırına vermemiz kaldı. Şimdi bir çatal yardımıyla şunu biraz çekelim. Tamam. Şimdi bunu fırına veriyoruz. Şu şekilde. Ve sonra kapağı kapatıyoruz. Ve dereceyi 220 falan yapacaksınız. O kadar. Tamam. Şimdi bu altlı üstü pişiyor. Ve artık pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza verdik. Bir 20 dakika pişecek. Bakacağız 20 dakikada ne kadar pişti. Eğer biraz daha pişmesi gerekiyorsa bir 10 dakika daha bekleyeceğiz. Saate bakıyorum. Saat şu anda 10'u çeyrek geçiyor. Yani Söylemesi kötü ama 11'e doğru pişmiş olacak demektir bu yarım saat eğer olursa. Dolayısıyla yemeğimizi 11'de yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biraz daha erken gelmek lazım evimize. Bekliyoruz. Bakalım ne zaman pişecek de ne zaman yiyeceğiz, ne zaman uyuyacağız. Arkadaşlar kendime şöyle güzel bir salata hazırladım. İçinde taze soğan var, roka var, bir tane de biberim var. Onu da bu yemekle birlikte yiyeceğim. Bakın bulaşıklarımı yıkadım. Tertemiz oldu. Birinci kuralımız nedir? Temizlik. Bakın her taraf temiz. Fırında yemeğimiz pişiyor. Birazdan burada servis yapacağız. Bu yüzden buranın yani mutfağın özellikle temiz olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar tertemiz. Bu çok önemli bir şey ve birinci kuralımız. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz pişti. Saatimize bakıyoruz. Evet, tam da yarım saat. Böylelikle biraz geç yiyeceğiz yemeğimizi ama yemeğimiz oldu. Şimdi çıkartıp fırından hepinize göstereceğim. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, aldık. Fırınımızı kapatıyoruz. Böylelikle yemeğimiz pişti. Ozgur Channel'dan şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni beğenmeyi unutmayın. Aşağıda abone linki var. Abone olmayı unutmayın. Muhakkak yorum yazın. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Sizin de böyle yemek tarifleriniz falan varsa bana gönderebilirsiniz, yazabilirsiniz. Onları da vakit buldukça çekerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.